Al gazoz iç.
Deveyle beraber al. Deve çobanı.
I don't have. Ben fakirim.
Ne istiyor? Bahşiş.
Para istiyor. Hayır de ya. Niye istiyorlar?
İndirmeyecek mi? Ya bırakmayın.
Adamlar takmış deveyle şuraya getiriyorlar. Oradan bahşiş istiyorlar. Resmen böyle kenara çekip para ister gibi gelip bahşiş istiyorlar ya. Kapadokya işte. Evet. Türkiye'de de var. Boşuna gel. Ha? Telefonum bende değil artık. Babamdan. Çeksene beni videoya be.
Çeksene resim.
Video çekiyorum. Adam sizi bekliyor. Despacito. Despacito.
Zeynep ablanla beraber söyle.
Işık var aramızda.
Abi ben seni kısa bir tane daha çekmişim.
Gerçekten.
Ben bugün vlog çekmeyi unuttum.
Al o blok olsun işte.
Ben de unuttum.
<laughs> Sen sanki çekiyorsun ya. Evet, şu an Bedevi çadırındayız. Ammar Tent. Bir tane adam geldi, ateş toplarını falan döndürdü.
Bana bak.
Videosunu koyarım zaten.
İki buçuk saat sonra gidince ayaklarım ağrıyor falan filan demek yok. Ben de onu istiyorum.
Profesör.
El profesör.
Ben de anası. Profesör anası.
Profesör anası.
Evet, profesör anası.
Bir markete geldik şöyle. ATV ile gittik. ATV ile'den sonra deveye binip, deveden ATV'ye binip sonra geldik ve 3 defa ATV'ye bindik, halime bak ya. Bunlar çok güzel duruyor.
La is not.
Esma çok istediği için Esma'yı aldım. Ceylin kum istediği için Ceylin'e kum aldım. Almadım daha doğrusu, topladım. Gizem'e de aynı şey yaptım. Eylül kaldı. <gasps> Eylül'e bir şey almak lazım. Eylül benim kırmızı çizgim. Bu kadar fakirlik insana zor. Fakirim, ondan dolayı bu 20. ülkem oluyordu. Bu 20. gezdiğim ülke ve ben hala... Şimdi şeyin doğum günü yaklaştı Asmin'in. Asmin'e buradan Dubai çikolatası alacağım. İki tane Dubai çikolatası var. Hangisinin daha iyi olduğunu bilmiyorum. Böyle. Şunu bırakıyorum. Çünkü tanesi 4 dolarmış. Ve değeceğini de sanmıyorum. Şimdi şeftalili dondurmalar var burada. Şeftali dondurmalardan bir tane alıyorum. Ben hiç çıkarma kolyesi gibi kendime bunu taktığım için ondan dolayı ben bu kolyeyi çıkaramıyorum. Sabahtan beri sürekli binip duruyoruz. Çok uzun yoldu. Kirpiklerim bembeyaz oldu. Demek ki Maybelline'in beyaz şeylerine ihtiyacımız yok. Nars'ın... Ha? Ne?
Kimle konuşuyorsun?
Ben şizofrenim. Kendi kendime konuşuyorum. Annem şizofren olduğuma inanmıyor. Burada Bounty'nin bile içeceği var. Yani Nars'ın bile içeceği. Ben Nars'ı sevmiyorum zaten. Mars'ın çikolataları çok kötü. Mogo. Bunları Fransa'da içmiştim. Şeylisini içmiştim. Bunun bir ton açık rengi vardı. Adudu mu neydi? Adudu değildi. Şeftali miydi? Aynen şeftaliydi. Şöyle bir şey içmiştim. Ve şeftali denemeyin. Çok kötü. Bu pişman olmuştum. Aslında Cemre'yi bunlardan alabilirdim ama Cemre çok fazla tüketiyor ve zararlı. Ondan dolayı almayacağım. Anne, kirpiklerime bak.
No, özür dilerim. Kariyerini alt üst ettik.
Yemek yiyeceğim.
Dışında çikolata, içinde dondurma. Sorun değil, gelebilirsin. İşte mangolu dondurma. Dondurma. Mangolu. Açılıyormuş bu ya, ben de üstünden yiyorum. Buradan uçaklar yakından kalkıyor. Çünkü binalar o kadar yüksek değil. En yüksek bina iki katlı burada. Üç katlı hiç görmedim şu ana kadar.
Ona kargo demeyelim, kabin diyelim.
Ezik, ben daha uzunum. O kısa.